Lokum'a oyuncak buldum. Lokum'la biraz oyun oynayayım. Bu oyuncağı sever bence. Küçük bir şey zaten. Tam ona göre değil mi? Aa. Lokum? Neredesin ya? Buradayım. Aa, niye sesin böyle kötü geliyor Lokum? Ne oldu sana? Bilmiyorum. Karnım çok ağrıyor benim. Doktora mı gitsek? Of, karnım çok ağrıyor. Ne yapacağım şimdi? Allah Allah, yediğim bir şey mi dokundu acaba Lokum? <gasps> Karnından gurul gurul sesler geliyor. Ne yapacağız Lokum ya? He? Dur bekle bir dakika. Ee, ben hemen hazırlanayım. Arabayı da hazırlayayım. Seni veterinere götürelim, olur mu? Tamam olur ama çabuk ol. Karnım çok ağrıyor. Of, dayanamıyorum. Tamam bekle, hemen geliyorum, tamam mı? Sakın buradan bir yere ayrılma. Lokum. Ya Lokum, arabanın anahtarını bulamadım. Ne yapacağız şimdi? Tamam, benim arabamla gidebiliriz o zaman. Senin araban mı? Senin araban mı var Lokum? Evet var. Nerede Lokum senin araban? Bak işte orada. Lokum bu senin araban mı? E Lokum bu biraz küçük değil mi? Nasıl gideceğiz bununla? Gideriz, merak etme. Tamam Lokum, o zaman ben seni buna bindireyim, tamam mı? Tamam Lokum, ben seni tutuyorum, tamam mı? Korkma. Hemen götürelim. Hemen iyileşmen lazım senin. Merhaba doktorlar. Ya benim kedim çok hasta galiba. Hiçbir şey yemiyor ve karnı çok ağrıyormuş, biliyor musunuz?
O zaman ne oldu sana?
Yani her zamanki yediği mamadan yedi. Neden böyle oldu bilmiyorum. Karnı çok ağrıyormuş. Bakınsanıza nasıl oturuyor.
Ne oldu? Bizim doktorumuz var. Bak.
Aa, sen önce ateşini mi ölçeceksin?
Hani bir saçını açalım.
Aa, önce ateşini mi ölçmemiz gerekiyordu? Ben ölçmedim. Siz bir ölçün bakalım.
Aa. Aa.
Ne oldu?
Buna. Ateşi, buna ateşi varmış.
Hii, çok mu yüksek ateşi?
Evet.
Ah Lokum ah, ne yaptın da böyle hasta oldun sen ya? Ne yapacağız peki?
Bak, bak. Kırmızı
Şimdi şurup mu içireceksin? Tamam, içir bakalım hadi.
Bak bakayım bana.
Lokum iç bakalım şurubunu.
Bak yana yapacağım.
Evet ya, Lokum çok yaramaz galiba.
Yapma.
O yüzden böyle hasta oldu.
Bana bak.
Çiçek.
<gasps> İğne mi yapacaksın?
Evet,
Ay Lokum kaçma. Hem hasta oluyorsun hem de kaçıyorsun iğneden. İğne olursan iyileşeceksin, tamam mı Lokum?
Yavaş yavaş.
Gel bakalım, yavaş yavaş yap.
Yavaş yavaş.
Ben tutuyorum, poposuna yap hadi.
Neyse.
Ay burasına yap, poposuna. Ay üzülme Lokum. Senin iyileşmen için Lokumcuğum.
Yaptım.
<gasps> Yaptın mı? Lokum kendini nasıl hissediyorsun? Biraz daha iyi hissediyorum kendimi. İyi ki gelmişiz veterinere. Aa, bu veterinerler seni iyileştirdi. Peki evde kullanmam için ilaç yazdınız mı bana?
Yapmadık hayır.
Aa, yazmadınız mı? Tamam, ilaç yazın bana da ben gidip alayım. Aa, ver bakalım.
İki tane.
Tamam, Lina yazdı. <gasps> Çok uykum geldi. Ben şimdi birazcık uyuyacağım, tamam mı? Beni rahatsız etmeyin.
Evet, ben de.
Tamam tamam, sen şimdi ilaçlarını aldın ya, rahatladın değil mi? Biraz uyu bakalım, uyuyunca tamamen iyileşirsin zaten. Teşekkür ediyoruz size de veterinerler. Çok tatlısınız. Benim kedimi iyileştirdiniz.
O zaman sen de tatlısın.
Bakın ne kadar da güzel yatıyor benim kedim, değil mi? Oley, iyileştim bakın. Biraz uyudum, dinlendim. Sonra da kendime geldim. Teşekkürler kızlar.
Rica ederim.
Görüşürüz veterinerler.